Sevgili dostlarım merhaba. Şu anda gördüğünüz bir ürün var burada, görüyorsunuz. Bu ürünü birazdan size anlatacağım. Şimdi öncelikle bu ürün nedir? Ne işe yarar? Nasıl kullanılır? Buna bir bakalım. Bu ürün manyetik mıknatıs olarak geçiyor sevgili dostlarım. Manyetik bir ürün yani. Bizi radyasyona karşı koruyor. Görevlerinden bir tanesi ve en önemlilerinden bir tanesi bizi radyasyona karşı koruyor. Şimdi radyasyon nedir? Bir duyuyoruz çevreden ama çok da bilmiyoruz. Birazcık anlatayım size. Şimdi internetten buldum. Diyor ki radyasyon ışınım anlamına gelir. Elektromanyetik dalgalar ve parçacıklar biçiminde bulunan enerji yayımı veya aktarımı şeklinde ifade edilir diyor. Radyasyon küçük ya da büyük insan vücuduna bir sürü zarar verir diyor. Bu zararlar nelermiş, hemen şöyle birazcık aşağı indireceğim ve okuyacağım size. Deride kızarıklık, ülserasyon, üreme hücrelerine etki, gözde katarak, saçlı deride saç dökülmesi, ishal, bulantı gibi zararları varmış değerli dostlarım bize. Ve en önemli özelliklerinden bir tanesi, daha doğrusu en önemli zararlarından bir tanesi de kanser. Sevgili dostlar, yan etkileri biraz önce yukarıda saydığımız nedenler ama en büyük tehlikesi, biraz önce saydıklarımız sadece yan etkileri. Bunun genel anlamda, genele yaydığımızda ve uzun süreçte en önemli zararı kanser gibi ölümcül tehlikeler barındırdığı değerli dostlarım. Peki o zaman biz bu kadar tehlikeli olan bir şeyden kendimizi koruyabilir miyiz? Evet, biz bu kadar tehlikeli olan bir şeyden kendimizi koruyabiliriz. Bu ürün sevgili dostlarım, Alman Energetics firmasının manyetik ürünlerinden bir tanesi. Evet değerli dostlarım, bahsettiğimiz ürünümüz budur. Nasıl kullanılacağını size anlatmaya çalışacağım. Ama videomuzun kısa olması bakımından çok uzun uzun uzadıya anlatamıyorum. Çünkü o zaman da şeyde paylaşamıyoruz, hikaye veya şey bölümünde Instagram'da paylaşamıyoruz. Bunu bu şekilde kıyafetinizin üzerine tutturarak kullanabiliyorsunuz. Bununla ilgili hani nasıl kullanacağınızla ilgili bilgi almak için bana DM'den ulaşın. Daha fazla ayrıntılı bilgi veririz. Çünkü işte video uzamasın diye burada çok fazla anlatmak istemiyorum.
Bu kapağın sevgili dostlar, işte bu ürünün kalpli olanları var. Kapağın farklı desenli olan kapaklar var. İşte böyle üzerinizde broş gibi taşımanız için böyle süs tarzında dursun diye böyle desenli çok güzel kapaklar yapmışlar Energetics bizleri düşünerek. Kalpli şeklini yapmış falan. Bu ürün gerçekten Energetics'in en güçlü ürünlerinden bir tanesi. 2200 Gauss gücünde mıknatıslarla donanımlı. Şuraları mıknatıs. Değerli dostlarım, sizi radyasyondan koruyacak en etkili ürünlerden bir tanesidir. Her evde, herkesin üzerinde bir tane bu veya herhangi bir manyetik alan, manyetik ürün taşımasını öneriyorum değerli dostlarım. Çünkü gerçekten her taraftan, her açıdan radyasyona maruz kalıyoruz. En önemlisi de şu an bu kaydı yaptığım telefon, size seslendiğim telefon, kaydı yaptığım kamera, bilgisayar, televizyon, her şey ama her şey, çevremizdeki her şey, az önce de zaten okuduk biliyorsunuz, radyasyona maruz bırakıyor bizleri değerli dostlarım. Dediğim gibi daha ayrıntılı bilgi almak isteyenler satışını manyetik ürünler bir sayfamdan yapıyorum. Oradan beni takip edip sorular sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.